Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Eyes çekiyoruz.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar, serilerden videolarımızı biliyorsunuz. Dün PES çekmiştik arkadaşlar. Bayağı da bir izlenme geldi ama biraz like'larda sorun yaşadık.
Bugün de Eyes çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Umarım güzel like atarsınız bu sefer.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar geçen oyunda kolay modda oynamıştık. Bu sefer normalde oynuyoruz. İlk ben oynayacağım arkadaşlar. Sonra da Yusuf oynayacak. Şuradan başlayalım hemen. Oyunun sesini de biraz açalım. Devam ediyoruz. Evet, başladık.
Arkadaşlar hızlı bir başlangıç yaptık.
Evet, ilk aynen.
İlk çanta
Şuraya bakalım bir de. Burada bir şey yok. Şuraya bir bakalım.
çıkmadı. Odanın dışına çıkalım. Tamam. İlerle ta.
Evet, şimdi başka odalara girelim. Şuraya bir girelim.
Evet.
Evet, bir çanta daha. Güzel. Oo, peş peşe güzel.
5 çanta. Güzel gidiyoruz.
Son 15 çanta kaldı.
Şuradaki çekmeceyi açabilirsin. Doğanın içinde bir şey çıkmadı.
Başka bir yer var mı? Yok. Şu yan odaya girelim. Mutfak.
Mutfaktayız. Biz çantaları toplayana kadar yaratık da biraz dolaşır gider. Olursa. Evet. Bak oralara. Aa, oralar açılmıyor. Şurada duvarda bir göz mü vardı? Yok. Normal duvar.
Şu dışarıda var.
Yani dışarıda var da. Mutfakta yok. İstiyorsan bakma, gelebilir. Ah tamam, yok yok.
Evet, gitti arkadaşlar. Şu gözü alalım.
Şuradaki küçük odaya gir. Evet, güzel.
Hadi bakalım. Burada genelde çıkıyor ama bu sefer çıkmadı.
Yok. Hatta iki tane bile çıktı olabiliyor da.
Gidelim.
Yok. Çabuk içeriye gir. Hı.
Evet, girdim.
Güzel.
Oyunun efektleri güzel.
Aynen, çok güzel bir şey vermişler. Atmosfer de mükemmel. Şuradaki sandık açılıyor bu arada, yerdeki kanka.
Ona bakacağım.
Tamam. O alınmıyor.
Onu da açalım. Evet. Çantada.
Şurada da bir çekmece olması gerekiyor. Yatağın yanındaki. Heh.
Hı, şurası.
Ha yok, orası açılmıyormuş.
Açılmıyor.
Bir istersen bak gözle, alt katta mı üst katta mı, aynen.
Şöyle içeri girelim.
Şu an üst katta, alt kata in istiyorsan hızlıca, hatta geliyor.
Aynen.
Çabuk alt kata in. Koşmayı da kullanabilirsin istersen. Evet, daha hızlı şekilde ulaşın. Şurada tam ileride kapı olması lazım. Evet, çıktı, yerde de bir çanta. Güzel gidiyorsun.
Evet, bunu da aldık.
Bence şu odaya girseydin o iki kapıya ama.
Hı.
Oradan çünkü çok çanta çıkıyor ya. Keşke girseydin. Yaratık seni sıkıştıracaktım ama. Hadi bakalım inşallah. Gelmez, arkana dön, koş koş koş. Sana yetişemez herhalde.
Açıyorum.
Yok yok, çantaları alma.
Çantayı es geçtim.
Direkt kaç. Hadi. İnşallah yakalamaz. Oo tamam, kurtuldum kurtuldum.
Tamam.
No, hayır hayır, sağdan sağdan. Heh, o da kilitliydi. Harikasın, güzel kaçıyorsun.
Keşke PUBG'deki gibi şöyle şey göz işareti var ya arkamıza bakabilirsek.
Ha.
Oo.
Sola doğru git istiyorsan, yukarı çıkardın ama.
Bayağı da çanta rastladı. Çanta.
Neyse bir daha ineriz, sağdan dön. Aynen. Gir şuraya.
Şöyle gidelim.
Güzel kaçtık.
Evet, sorun yok.
Tamam, koşmamız da doldu. Gerekli mi kullanırız.
Bu bir yukarı çıksa.
Ben
Şu an alt katta.
evet.
İzleyelim mi?
Yani bilmiyorum. Gözümüz az. Kapıyı da açık tutmamaya çalış. İçeriye girebiliyor çünkü.
Bakalım.
Ha, üst kata çık istiyorsan.
Bayağı çanta vardı ama aşağıda.
Ya sonra iner toplarsın, çabuk üst kata çık. Gelmesin.
Şu koşmaya da harcamayalım. O yine bizi sıkıştırırsa.
Evet.
Vallahi yarısından fazlası aşağıdaydı.
Neyse gider topla. Sen keşke o iki kapılı odayı açsaydın da orada çok çıkıyordu. Bizim herhalde heyecanla es geçtim ya.
Evet. Buradan da bir çanta.
Şu çanta.
Buradan da bir çanta.
Ha, arkanda iki tane oda vardı.
Yaklaşıyor.
Ya şu odalara girsen bir şey yapamaz.
Gireyim. Burası bodrum herhalde.
Yok, burası üst kata çıkıyor.
Ha. Burası ayrı bir odaymış, pardon.
Aynen. O 13 çanta topladın, harikasın.
Zaten çoğu aşağıda.
Yanda da bir oda var. Ama dikkatli git, buraya gelmiş olabilir. İstiyorsan gözle kontrol de edebilirsin ama.
Bakalım.
Sözler. Tamam, alt katta yandaki odaya bir gir.
Hala alt katta. Sorun yok.
Solunda bir oda olması lazım.
Şurada.
Evet. Bak burada bir sürü çanta çıkacak yerden.
Oo.
Aa, iki tane mi? Normalde 5 tane çıkıyordu ama. Testleri almamıştık. Yok, o tahtaları kesemeyiz maalesef ki.
Arkadaşlar aşağıda bayağı vardı ya. O benim aklıma takıldı vallahi.
Neyse ineriz de yaratık inşallah bu kata çıkar. Oo, buralardan bir yerlerden gelebilir.
Geliyor bana.
Sen bence bir odaya gir de risk alma. Bakarsın.
Buraya girebiliyor değil mi?
Ha, kapısını açık bırakmazsan giremiyor.
Yok yok, şuraya. Buraya girebiliyor mu?
Ha evet, buraya girebiliyor.
Arkadaşlar ben fazla oynamadığım için pek bilmiyorum.
Yani. Ama yine güzel ilerliyorsun ya. Arkadaşlar kaç tane?
İzlesek mi acaba?
Ya bilmiyorum.
Bir İzleyelim.
Değer. O üst kattaymış.
Aşağı mı insek acaba?
Aşağı nasıl ineceğiz ki? Buralara gelmesin. Yakınlarda gibi. Hatta buradan gelecekse gel. Arkanı da kolla, her an gelebilir.
Tamam.
Şu an
Buralar.
aşağı inelim.
Hayır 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 hayır. Aşağıdan gel, aşağıdan gel.
Neyse olsun.
Neyse, yarısından fazlasını topladım. 5 çantayla kaybettim.
Evet be.
Yine mi aynı kadar tüh ve şanssızlar.
Geçen videoda aynısı olmuştu arkadaşlar. Tekrar oynayalım. Bu sefer de Yusuf oynayacak.
Neyse. Ben arkadaşımın intikamını inşallah alabilirim.
Hadi bakalım. Güveniyorum kanka.
Arkadaşlar sağ kanka. Ta yine bütün umudunu verdi bana sağ olsun. Şimdi başlayalım hemen hızlıca.
Evet güzel. İki çantayla başladık.
Şuradan bakalım. Arkadaşlar bu geçenki videoya göre de daha uzun bir video oldu sanki ama.
Galiba. 15 dakika olur herhalde.
Benim içimde de arkadaşlar niyeyse bir korku kaldı. Ta kaçarken o testere var. Ya harbiden şu an kalbim öyle bir atıyor ki.
Bir gerildin değil mi?
Montu da çıkar. Ha aynen gerildim. Bakalım. Üst katta. O sandalye takıldım galiba.
O bir çanta daha güzel.
Güzel. Sen çok güzel gitmiştin ama yine tam sonuna ya.
Aynen. Çanta daha çıktı bu arada.
Evet 6. Şimdi 6 şu an. Bakalım. Evet aşağı mı iniyorsun? Evet.
Aşağı iniyorsun. Şu an iki tane gözümüz var.
Bakalım. Zaten indi de aşağıya. Joystick küçük mü ne? Ayardan yapabiliyor muyduk?
Sanırım yapamadım.
Yok. Şuradan alalım çantamızı.
Az önce benim oynadığım eldeki odalara girsene.
Hı, bakacağım ben de hemen. Ya arkadaşlar ben de şu an çok bir gerilme var neyse. Kalbim öyle atıyor ki durduramıyorum.
Allah Allah.
Video heyecanı da olabilir artık bilmiyorum.
Oğlum sen bayağı hızlı buldun ha.
Ya ben tabii daha önceden oynamıştım.
10 tane.
Sen bir de oynamadığın halde o kadar hızlı buldun. Helal olsun vallahi sana.
Sağ ol kanka.
Ya tabii daha önceden birkaç kere oynamıştık video için falan.
Aynen.
Onun dışında senin hiç oynadığını görmemiştim. Oo 4 tane çıktı.
Of.
Bu arada testereli odayı da açabilirim.
15 tane.
Ben testereyi de bulmuştum. Da yok değil mi?
Şu an benim gibi 15 tane bulup da ölme.
Yok. Yok işte. A, teleportlanma yeri var da bu nereye bizi ışınlıyordu? Nerede bizim yaratık? Ha orta katta.
Evet.
Yani ışınlayacak.
Ya risk alsam mı?
Dene bakalım.
Denesem mi ya ölürsem?
Vallahi bilmiyorum. Bir dene dene.
Ya nereye? Denersek şimdi ölürsem bence çok şey kaybederiz. Bence denemeyeyim, ölmeyeyim de. Ya senin dediğini de yapmak isterim. Ben de merak ediyorum da. Şimdi yani ölme riskim var.
Keşke bir belli bir yer olsa.
Niye arkadaşlar ne ışınlandığını tam bilmiyorum. Bu kadar çanta toplamışken ölmek istemiyorum.
Farklı yerlere mi ışınlanıyor? Belki bodrum katına ışınlıyor.
Aha 16.
Bir çanta daha.
Yani şimdi tabii ben de çok isterdim de senin gibi ama işte ölür müyüm kalır mıyım bilmiyorum.
Olsun neyse. <laughs>
Yani harbiden yapmak istiyorum da ben de korktum yani. Çünkü Bodrum'a ışınlıyor diye hatırlıyorum arkadaşlar. Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim nereye ışınlıyor diye.
Aynen arkadaşlar.
Buralarda hala yok galiba. Ben de sürekli haritaya basıp duruyorum. Sürekli mi? Sürekli. <laughs> Sürekli mi? Hah göz.
Evet kanka. Güzel ilerliyorsun.
Ah. Ha yok, şifre yazmış.
Arkadaşlar Yusuf da bu oyunda tecrübeli yani.
Tabii. Ya ben de aslında çok oynamadım da tecrübe şeyden. Bunun daha çok videosunu izledim o yüzden. Oo. Ha tamam, şimşek çaktı, sadece korktum. Bir odaya girip izleyeyim bir neredeymiş şu. Tamam.
Aynen 3 tane gözümüz var.
Şunun bir şifresi vardı ama oradan gizli kapıyı açıyordu. Oradan zaten çanta çıktı.
Arkadaşlar bu arada 200 abonede yüzümüzü göstereceğiz. Kanaldaki açıklamayı okursanız orada görürsünüz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar son 11 abone kaldı. O aboneleri de hızlıca bir olun. Artık yüzümüzü de gösterelim arkadaşlar. Merak edilen şey gelecek artık.
Yani aynen. Senin o aşağı inip çantaları alamaman kadar benim de şey içimde kaldı.
O portal.
Teleportla aynı. Sen de yapmak istiyorsun. Şey de yapabiliriz aslında. Ben tamamladıktan sonra bir gidip bakarız nereye ışınlıyor diye bize.
Tam bakarız.
Bakalım nerede? Aşağı iniyor.
Bence gidip şimdi bir denesek.
Ya ben hala korkuyorum. Bir tamamlayalım sonra zaten gireriz. Testerenin yerinde biliyoruz. Şu an en alt katta. Benim en sevmediğim yerde en alt kat. Oradan çok korkuyorum. Ya çünkü orada ölme riskimiz daha yüksek. Orada yolu kaybettim.
Şu kutuya bakmış mıydın arkadaki?
Ha, aynen oradan aldım.
Fareler de eve basmış valla.
<laughs> Sahiplerine yazık. Oh. Ben de bir saattir aynı yerde takılıyorum ama özür dilerim arkadaşlar, korkuyorum. Tamam.
Son iki
Hayır, alt kata inmeyi de unuttum. Sıkıntı orada.
<laughs>
Şu fotokopi cihazından ben gözü almış mıyım? Oyun mu dondu? Ha, ayarlara basmış.
Nerede? Buralarda bir yerde mi? Bir sessiz kaldık ama.
<laughs> Arkadaşlar.
Oyuna bayağı odaklandık.
Ha, aynen almamışım, basmışım ama. Bakalım nerede?
İzlesene.
Aha, en alt katta.
Şu an biz orta kattayız.
Evet. O merdivenlerden çıkıyor herhalde.
Geldi. Bizim spawnlandığımız odadayız değil mi?
Ya ben arkamı döndüm kaçıyorum, biliyorum arkamda ama kalbim şu an öyle hızlı atıyor ki arkadaşlar, tarif edemem.
Kanka bu arada biz spawnlandığımız odaya girdik az önce.
Ya hatırlamıyorum ki, ben şu an öyle heyecanlandım ki. Hadi, kalbim çok kötü atıyor arkadaşlar. Bütün çantaları topladık.
Evet. Şu an ben de bayağı bir heyecanlandım.
Ya korku oyunlarında ben hiç iyi değilim ya. Aa, en üst katta. Hadi. Hadi hadi, lütfen lütfen, kalbime inecek lütfen. Karaydı.
Hadi kanka hadi.
Benim kalbim çok kötü atıyor ta. <laughs> Aa, hadi tamam, tamamlamak üzereyiz.
Hadi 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 hadi.
Oh, kaç yazısı da gelmişti var ya.
Hadi yes be.
Arkadaşlar yaptık.
Yes be.
Oh, şu an kalbimin ağrısından sağ oldu.
Benim intikamımı da aldı Yusuf. Yusuf şu an bayağı üstünden tır geçmiş gibi.
Oo. <laughs> Aynen. Ha, arkadaşlar şimdi orayı da gösterebiliriz isterseniz. Hatta acemi alıyorum.
Tamam hadi girelim bir bakalım oraya da.
Testereyi bulursak hemen göstereceğiz zaten. Acemiye de aldım ki yaratık hiç bizi rahatsız etmesin. Oo arkadaşlar şu an etkisi bende büyük. Sırf kalp ameliyatı için like de atabilirsiniz arkadaşlar.
Ne kadar like o kadar Yusuf'a kalp ameliyatı parası.
Ve testere de çıkmadı. <laughs> Evet arkadaşlar. Neyse tamam, o videoyu da isterseniz burada sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Hoşça kalın.